Selam arkadaşlar. Konya Çınar Müzik'ten ben Ahmet. Değmen benim gamlı yaslı gönlüme. Ben bir selvi boylu yerden ayrıldım türküsünü işleyeceğiz. Direkt eserin giriş sözünün müziğiyle başlayayım. Genelde videolarımız o şekilde oluyor. Nerede olduğumuzu bilin diye. Yoksa mesela bu giriş sözlerinden önce bir parti iki parti nakarat müziği çalınır genelde yani. Ha ben vakit kaybı olmasın diye, videolarda çok uzun sürmesin diye direkt söz girişinden başlıyorum solfej bölümüne. Başlıyoruz. Do'lar diyez kullanıyoruz. Do perdesinin iki perde tizini, Re'nin de bir üstü oluyor. Do diyezden başlıyorum. Es, do, re. Es, do, re. Şimdi mi'de şu şekilde mızrap atacağız. Vur, çek, vur, çek, çek, vur, çek. Yani Es, do, re, mi, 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 mi. Devam ediyoruz. Mi, re, fa, mi. Mi, re, fa, mi. Mi, re, fa, mi dedik yine. Şimdi mi, do, si, la diyeceğiz. Mi, do, si, la. Burayı baştan bir daha alayım. Es, do, re, mi, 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 re, fa, mi, mi, do, si, la. Şimdi aynısını baştan bir daha alıyoruz. Bu sefer es demiyoruz. Çünkü az önceki vurduğumuz la bu ikinci tekrardaki es'in yerine geçti. Yani mi, do, si, la dedik ya. Şimdi direkt do, re diye başlayacağız. Do, re, mi, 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 re, fa, mi dedik ya. Şimdi az önce ne demiştik? Mi, do, si, la demiştik. Şimdi mi, fa, mi, fa diyeceğiz. Yani mi, re, fa, mi, mi, fa, mi, fa şeklinde. Mi, re, fa, mi. Az öncekinde mi, do, si, la demiştik. Şimdi mi, fa, mi, fa dedik ve devam ediyoruz. Mi, fa diyeceğiz. Başında es var ama demin ki vurduğumuz fa es yerine geçti. O yüzden es demiyoruz. Mi, fa, fa, mi, fa, mi, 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 re, re, do, re. Evet, burayı bir daha alayım. Mi, fa, fa, mi, fa, mi, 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 re, re, do, re, do, re, re, do. Devam ediyoruz. Mi, re, re, do. Re, do, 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 si. Si, la, de bemol. Buraya dikkat. Re, do, do, si. Si, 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 la. La açık tel. Do, si, si, la. Şimdi aynı nakarat bir daha çalacağız. Ama oraya bir geçiş verelim. İkincisini aynısını çalarak devam edeceğiz. Şunu yapıyoruz. La, si, do, re, mi, fa, sol, mi, fa. Yani dedik. Ondan sonra az önceki bölümden mi, fa, fa, mi, fa, mi, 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 re, re, do, re, do, re, re, do, mi, re, re, do, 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 si, re, do, do, si, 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 la, do, si, si, la diyoruz. Bu sefer ikincide geçiş yok. Farkındaysanız aynısını çaldık. İkincide geçiş yok. Yani la, si, do, re, mi, fa, sol, mi, fa yerine şimdi la akoru basıyoruz. 5-2-0 akoru. 5. parmak üst telde la'da, alt telin si perdesine denk geliyor. Orta parmak aynı perdenin orta telinde, alt tel boş tel, açık tel. Yani 5-2-0. 0 dediğimiz boş tel oluyor. La'da tartım atıyoruz. La, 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 la. Arkadaşlar eser bu kadar. Takıldığınız bir şey olursa yorumlarda sorun, cevaplandırmaya çalışacağım inşallah. Kanalıma da abone olun. İyi çalışmalar dilerim.